Tamam. Bu şarkı bir bakalım abi. Benim kader mahkumu dostlarım bu arada. Kendilerinin aynı şekilde imzaları ve yurt dışı yasakları var. O yüzden artık ayrı bir duygusal bağ olarak dinliyorum bunları, <laughs> haberiniz olsun. O yüzden bir şey diyemem hocam. Kader mahkumlarıyız hepimiz. Oğlum ben zannettim lan sağ thumbnail'daki harbi. Bak bak. Şuraya baksanıza.
Sensiz bak ne mutluydum. Yapamıyorum, çok zor. Bıraktım senin gibi. Geri gelme, son bulsun. Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce kaybol, uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim o hala ister gibi bakıyorsun.
Kız neşesi. Biz de böyle bir şarkı çıkartalım. Katliam beş bu tarz olsun bence.
Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş, güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Ya ben de böyle kostüm giymek istiyorum abicim ya.
Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden.
Biz niye giyemiyoruz abi ya?
Rüyasında beni arıyormuş, güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden.
Hocam arkadaki bas biraz fazla.
İstedim seni yanımda başlarda, artık hiç önemi yok. Bakıyorum da zor olmuş unutmak, yüzümü görmem bile zor. Tekrar
Ya bu ne abi, chat'tekiler yok sürekli Hilal aşkım yok o aşkım bu Zoktay aşkım. Ne oluyor oğlum ya? Lan bir kendinize gelin ya.
bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter.
Allah Allah. Ne oluyor oğlum?
Sessizce kaybol uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun, hayallerin hep senin olsun.
Hayallerim hep senin olsun.
Gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine Hakim ol hala ister
Bulamar M S N'e girsene bir, seninle bir şey konuşmamız lazım.
gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Rüyasında beni arıyormuş.
Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Tek sen kaybettin cidden.
Gizli manifest hayranının olduğunu biliyorduk. Ne demek gizli ya? Ne demek gizli baba?
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden.
Biliyorsun.
Tek sen kaybettin cidden.
O ne Emir? Selamlar. Aha.
Kayıt akıyor.
Broskis.
Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler. Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Piyasadayım, label C altı piyasadayım. Ben bir bombayım fena. Hmm. Her zaman önce hesaplarım senden, bir tane koyarım kalkamaz yerden. Kulübe gittiğimde gece eve gelmem, kar yerdeyse alırım yerden. Allah'ım beni sevmiyorlar, bunların işler tam kedi masalı. Kendileri on gün uyumuyorlar, ipneler önce gidip mi bırakın. Çakallar çukallar konuşurlar, ben senin gibileri siklemem aşkım. Herkes hep benimle yarışırlar, ne yapayım ben de onlara çaktım. Papatyalar verdim sana
Bu adam şarkılarında bir şey anlatıyor da dur bakalım bir iki sene kokusu çıkacak bunun ya.
tatlım. Papatyalar verdim sana tatlım. Çektin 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 çektin.
Derin anlamlar var burada.
Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana TikTok çeker. Bense onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler. Erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım. Kızları çağırdım partiye. Onlar gelmediler, onlar gelmediler.
Oğlum bu ses nereden geliyor? Sikeceğim ama ha. Müzikten mi geliyor bu da? Ne bildirim oğlum bu?
Kız mı ona bakarım. Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler.
Benden mi geliyor?
Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler.
Ha.
Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler.
Ben de şarkıdan geliyor zannettim ya.
Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Oğlum kızlar çok şeker, Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana TikTok çeker, bense onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler, erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım.
Ve ve ver bakayım Akdo. Oo, sonunda yoksa dinlemeyiz aga. Aa, aa, aa. Ne oldu amına koyayım ya.